Ya matematik sınıfına geldim bile. Ahmet, ben senin popüler olduğunu biliyorum da inek gibi davranıyorsun. Sen ineksin vallahi. <laughs> Ay sen kime bakıyorsun? Ay üstüne çıktım. Tövbe. Ay kime? Charlie, Charlie. Lan sen Charlie'ye bakma, o sana saçlarını kesebilir belki. Lan Charlie. Charlie ne yapıyorsun? Kız delirdi ya. Ay Zeynep. Zeynep Nur. Ay sen ona bakma, senin saçını keser. Bak güzel saçların var. Kıyar senin saçlarını. Pembiş gibi elbise giymişsin. Yani gözlük de takmışsın, çok güzel. Diyor ki oh no, oh hayır, Charlie neler yapıyor bilmiyor musun? Ya insanların, kızların saçlarını kesiyor, erkeklerin saçlarını kesiyor, saçlarını çekiyorlar. Kaç kaç! Ay niye kaçıyormuşum ki ya? Tövbe tövbe. Anneciğim. Charlie bir rampaya girmiş gibi görünüyor hızlıca bu şekilde. Şekilde. Hop. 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 Ay. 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 Şu ana kadar oyunun tadını nasıl? Ay bismillah. Ay of öldüm. Diyor ay ben öldüm. Neyse. Of ya of of of. Tamam sakin. Of of of. Şurada header'ın. Aa başarısız. Aa. <laughs> Dalga geçiyorum kendimle. Tamam. Ya of öldüm ya. Nasıl öleceğim? Ölüyorum yani, çok ölüyorum. Öf. Çok zor. Of ölüyorum ya, ölüyorum ya. Sakin. Tamam başaracağım. Bir. Oha yo. Oh. Ya of of of. Şu ana kadar oyunun tadını nasıl çıkarıyorsun diyor bir de. Ne giymiş ya? Çok güzel bir şey giymiş bu kız. Ya öf! Öf öf öf. Uyuyorum. Şuna bak, herkes beni geçici. Oh.
Bu kız nasıl yapıyor ya? Kendini bile... Ay ay. Başardım. Tebrik etmeliyim kendimi. Ne diyor? Öfke. Hep İngilizce şeyler. Yanlışlıkla. Hani bilerek yaptım. Bilerek demek yanlışlıkla yapmıştım. Ay şu boyalara basmayıp da ayaklarım kirlenmesin. Yani fırçalar basıyorum. Ay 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 ay, ay, bilerek bastım. Ay bu ses ne ya? Kızlar mı geldi? Hadi hadi. Tamam zıpla. Şuradan. Ay tamam dikkat. Vay. Aa, Charlie sen ne yapıyorsun? Charlie sen ne biçimsin? Charlie çok kötü. Ay ay ay. Ay ne oldu ya, yavaşladım. Oh no, Charlie makaslara büyü yaptı. Ya ne yaptın Charlie ya? Saçlarımı kestiler bu. Ay bismillah. Ya lütfen çık. Havalandırmaya git. Tamam. Ben böyle nehir. Mesela havalandırmaya gidemiyorum. Ay kasıyor ya. Ay, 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 git. Havalandırmaya gidemiyorum hocam. Öğretmenim mi canlı ders var mı? Hocam derken öğretmenim mi canlı ders var mı? Aklıma çıktı. Öf, hadi. Ya uf, havalandırmaya gidemiyorum. Kasıyor ya. Kasmasana. Of. Tamam. Hadi gidebilirim. Nasıl gideceğim? Havalandırmaya gidemiyorum. Öğretmenim mi canlı ders var mı?
Neyse arkadaşlar, oyun bu kadar. Yani çıkamıyorum havalandırmaya çünkü kasıyor. Yani niye böyle kasıyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videomu like atmayı ve kanalıma abone atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Durun şu yine emoji sileyim. Bye arkadaşlar.